Müşriklerin her türlü mucizeyi görüp bildikleri halde hakikati inkar etmelerine rağmen kainatın iftihar vesilesindeki tebliğ aşkı hiç eksilmeden devam ediyor ve insanların elinden tutma adına bütün imkanlarını seferber ediyordu. Bunun için her defasında yüz çevirip karşı çıkmalarına rağmen küfrün elebaşlarıyla konuşmayı da ihmal etmiyor ve onların da kalbinin yumuşayacağını umut ederek hep müsbet hareket ediyordu. Bunun için de şahsi hayatını bir kenara bırakmış, bütünüyle ümmeti için yaşıyordu. Rab tanımaz bir sergerdenle karşılaştığında yüreğinin yağı eriyor ve iman etmeden gidecek diye neredeyse kendini helak edecek kadar hüzne boğuluyordu. Çok geçmeden Kur'an onun bu halini de anlatacak ve ümmeti için yaptıklarını tarihe mal edecekti. Yine böyle bir gün Utbe İbni Rebiya, Ümeyye İbni Halef, Ebu Cehil, Velid İbni Muğire gibi insanlar oturmuş, kendi aralarında boş boş konuşuyorlardı. İmanları adına bir kapı aralayabilmek ümidiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bulundukları meclisi şereflendirdi. Ancak şereften nasibi olmayan bu kıymet bilmezler hiç oralı değillerdi. Oralı olmadıkları gibi birdenbire tavır değiştirmişler, her halleriyle rahatsızlıklarını dile getiriyorlardı. Halbuki yine o sallallahu aleyhi ve sellem dünya ve ukbalarını ihya edecek tekliflerde bulunacak, ebedi hayatlarını kurtarma adına ısrar edecekti. Dinlemeye bile tahammülleri yoktu. Belki de o esnada aleyhinde konuşuyorlardı. Zira meclis buz kesilmişti. İmandan bu denli rahatsızlık duyulur muydu hiç? Söz konusu olanlar Utbe, Ebu Cehil ve Velid olunca bu da mümkündü. Ellerinden gelse kendileri için huzurunu terk eden Allah Resulü'nü bir kaşık suda boğarlardı. Zira onun olduğu yerde bunlara yer yoktu. Nefretle bakıyor ve kin solukluyorlardı. Kan davasından çekinip korkmasalar hemen oracıkta icabına bakar ve hayatını ortadan kaldırırlardı. Ama ne yaparsın ki gelenekler buna engel oluyordu. Onun için arkalarını dönüp suratlarını asmış ve çareyi orayı terk etmekte bulmuşlardı. Aslında bu, huzura gelen iman nurunun karanlığı boğup yok edeceğinin bir göstergesiydi. Hak gelmiş ve yokluğa mahkum olan batıl da ait olduğu yere doğru yönelmişti. Çok geçmeden Cibril belirdi. Yeni bir vahiy vardı. Abese suresini okuyordu.
O kalp gözü hakikate kapalı ve kör olan kimse, hak beyanla gelen Habib-i Zişan geldiği için yüzünü ekşitip arkasını da dönerek nasıl gidiverdi?
Onların bu zalimce tavırlarını anlattıktan sonra ayet, bu dönek insanları muhatap alarak şöyle devam etmekteydi.
Ey kalbi hakka kapalı olan mana körü! O gelen hak beyanın onu sallallahu aleyhi ve sellem tezkiye edip hatırlatmalarının da kendisine fayda verdiğini sen nereden bilebileceksin ki? Ondan müstagni kalana gelince sen hep onunla oturup kalkar ve ona itibar edersin. Halbuki hak din ile sana gelen, Rabbinden haşyet duyarak sana ve insanlara gerçeğin ta kendisini anlatana gelince sen ondan yüz çeviriyor, açık kapı bırakıp da muhabbet göstermiyorsun. Hayır, hayır, sakın öyle yapma. Çünkü bu davet hak adına yapılmış bir öğüttür. Sizden isteyen o öğüde kulak verir ve size her şeyi açıklayan o nebiye tabi olur.
Demek ki inat, kibir, taassup ve küfür, konuştuğu her meseleyi hak katından onay alarak ifade eden Allah Resulüne karşı çıkıyor, söylediklerine kulak vermek istemiyordu. Zaten en büyük körlük de gözler önüne gelen perdeler değil, kalbin kasvetle kaplanması ve hakkı göremez hale gelmesiydi. Öyleyse anlaşılan yüzüne ekşitip de meclisi terk edip giden, kibrini ortaya koyup da büyüklük taslayanlar yine Mekke önderleriydi ve bunlar Kur'an tarafından körlük vasfı kullanılarak anlatılıyordu. Genel boykot.
Hazreti Hamza'dan sonra Hazreti Ömer de Müslüman olmuş ve Kureyş açısından ardı ardına çok büyük iki kayıp yaşanmıştı. Ardından bir de Habeşistan elçilerinin eli boş ve götürdükleri kucak dolusu hediyelerle gerisin geriye dönüşlerini gören Mekke, öfkeden kabardıkça kabarmış ve kılıçlarını yeniden gayzla bilemeye başlamıştı. Üstüne üstlük bir de Habeşistan'a hicret edenlerin haberlerini alıyor ve her geçen gün ayrı bir hüzün yaşıyorlardı. Böyle giderse iş tamamen kontrollerinden çıkacak ve bir daha önü alınmaz bir arenaya taşınmış olacaktı. Beri tarafta Hişam ve Abdülmuttalib oğullarının himayesi vardı ve bu himayeyi aşarak Allah Resulüne karşı kalıcı bir hamle yapamıyor, önüne çıkıp da yolunu kesemiyorlardı. Bu durumda sadece belli başlı şahısları hedeflemenin de imkanı yoktu. Müslüman olsun veya olmasın, Ebu Leheb dışında herkes ittifak etmiş, Muhammedül Emin'i hayatı pahasına koruma yarışına girmişti. Bir taraftan da her geçen gün kendi saflarından birileri gidip karşı tarafa iltihak ediyor ve teker teker çözülme yaşanıyordu. Öyleyse çığ gibi büyüyen bu düşünceye karşı daha etkin ve kalıcı bir çözüm bulunmalıydı. Nihayet bir akşam ittifak ettikleri bir mecliste toplanarak ölümden beter bir karar aldılar. Buna göre Muhammed'i kendilerine teslim edecekleri ana kadar Hişam ve Abdülmuttalib oğullarıyla bütün ilişkiler kesilecek, onları Mekke'den kovacak, bütün yolları kesecek, onlardan kız alıp vermeyecek, yiyecek ve içecek temin edebilecekleri bütün kaynaklarını da kurutacaklardı. Madem öyle, kurunun yanında yaş da yanacaktı. O günün şartlarında bu, sadece iman ettiklerinden dolayı insanları göz göre göre ölümle baş başa bırakma demekti. Böylelikle çölün çetin şartlarında kendiliğinden ölüp gitmelerini bekleyecekler, asırlarca devam etmesi muhtemel kan davalarına sebebiyet vermeden başlarındaki bu problemi çözmüş olacaklardı. Bugünkü toplama kamplarından beter bir adımdı bu. Bunun adı boykottu ve açık arazide gündüzlerin sessizliği ve gecelerin de yalnızlığı içinde, kızgın güneşin altında ve kavurucu çölün dayanılmaz kasveti içinde ve tabii olarak birer birer yok olmalarını bekleyeceklerdi.
Yaptıkları işe bir de kutsiyet kazandırmak istiyorlardı. Bunun için madde madde yazdılar bir sayfanın üstüne ve alıp bunu Kabe'nin duvarına astılar ittifakla. Bu maddeleri kağıda geçiren aralarından Mansur İbni İkrime adındaki bir zattı. Varaka'nın dedikleri çıkmaya başlamıştı. Kin ve nefretin bu kadarı da olmazdı ama o günün Mekke'sinde bunlar oluyordu. Karşı koymaya da imkan yoktu. Vahyin gelişinden 7 yıl sonra bir Muharrem akşamı yaşadıkları bu büyük mahrumiyetle mecburen ayrıldılar Mekke'den ve Mekkelilerden. Yine Ebu Talib'in himaye kanatları vardı ortada. Mekke'nin dışında Şibi Ebi Talib'in mekanında çadır kurdular kıt kanaat imkanlarıyla. Çadır denilenler de çoğu zaman yamalı 40 bohçanın çubuklar üzerinde emaneten durmasından ibaretti. Müslüman olmamasına rağmen amca Ebu Talib'in gayretleri görülmeye değerdi. Hatta yeğeninin başına gelebilecek olumsuzluklarla karşılaşmamak için türlü türlü sebeplere tevessül ediyor ve tedbir olarak çoğu zaman onun yatağına kendi oğullarından birini yatırıyordu. Şehrin dışında çıplak bir araziydi Şibbi Ebi Talib. 3 yıl sürecek bir mihnet dönemiydi bu. Sıkıntılar katlanarak geliyordu. Hemen her gün bir çadırdan feryad-ı figan sesleri yükseliyordu. Salgın hastalıkların sökün ettiği Şibbi Ebi Talip'ten keyif çatan Mekkelilerin üstüne sıklıkla ağıtlar yankılanıyordu göçüp gidenlerin ardından. Çok sıkıntılı günlerdi. Sıkıntıyı zirvede yaşayan da yine Allah'ın en sevgili kulu, Allah'ın da Resulüydü. Ancak şartlar ne olursa olsun tebliğ vazifesi devam etmeli ve ilahi mesajla insanlar sürekli beslenmeliydi. Zaten böylesine bir sıkıntı girdabı ancak güçlü bir imanla aşılabilirdi ve bu iman Efendimizin etrafında halkalanan cemaate alem olmuştu. Kendisi Müslüman olmadığı halde yine de onu tercih edenlerde bile bunun eseri görülüyor, her şeye rağmen olup bitenlere karşı mukavemet gösteriyorlardı.
Tebliğin diğer insanlara ulaştırılacak yanı da vardı. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fırsat buldukça dışarıdan gelenlerle görüşmeye çalışıyor ve bilhassa haram aylarda muhatap olduğu kitlelere Allah'ın emirlerini ulaştırma gayreti gösteriyordu. Aynı gayretler iman heyecanını sinesinde taşıyan her bir mümin içinde söz konusuydu ve her şeye rağmen durup tükenme bilmeden bir iman aksiyonu ortaya konuluyordu. Açlık, susuzluk ve hastalıkların iniltisinde geçen koskoca 3 yıl. Bu ne zulümdü ki kadın ihtiyar, çocuk hasta demeden herkesi aynı konumda değerlendiriyor ve asla taviz vermiyorlardı. Açlıktan çığlıkları yükseliyordu çocukların Faran dağlarında. Efendiler efendisi geceleri Rabbi ile baş başa namaza durduğunda kulağına hep çocukların ağlaşan sesleri gelip çarpıyor, annelerin yürek yakan hıçkırıklarını duyuyor ve bir mızrap gibi kanayan yüreğine birer inilti halinde vurup duruyordu bütün bunlar tükenme bilmeden. Düşmanlık ve kinleri o dereceye ulaşmıştı ki artık varlıkları bile rahatsızlık vermeye başlamış, onlarla birlikte aynı şehirde yaşamaya bile tahammülleri kalmamıştı. Mekke olanca şiddetiyle hücum ediyor ve inananlara nefes bile almayı çok görüyordu. Bütün bu planları hazırlayıp çirkinliklerin altına imza atanlar arasında başı çeken yine ümmetin firavunu Ebu Cehil idi. Artık sadece haram aylarda Mekke'ye inebiliyorlar, kıt kanaat imkanlarıyla sadece sınırlı sayıda malzeme tedarik edebiliyorlardı. Hatta Kureyş, Müslümanlar satın alamasın diye dışarıdan gelen kervanları Mekke dışında karşılıyor ve getirdiklerini Müslümanlara satmamaları konusunda onları ikna etmeye çalışıyorlardı. Çoğu zaman da ihtiyaçları olmasa bile Kureyş dışarıdan gelen kervanlarda bulunan malın tamamını satın alıyor ve beri tarafta sıkıntıların cenderesinde inim inim inleyenlere alternatif bile bırakmıyordu.
O kadar açlık ve sıkıntı çekmişlerdi ki Sa'd İbni Ebi Vakkas gibi gecenin karanlığında bir kenara gidip bevlederken farkına vardığı bir deri parçasını yıkayıp temizleyen, temizleyip de ateşe tutup yiyen ve neticede 3 gün belinin doğrulmasına sebep olduğu için Rabbine hamd eden başyüceler vardı. Çoğu ağaç yaprak ve kabuklarını yiyerek ayakta kalmaya çalışıyor ve bu sebeple de ihtiyaçlarını giderirken koyunlar gibi ıtrahatta bulunuyorlardı. Bu sıkıntılı günlerde Hazreti Hatice bir nebze de olsa nefes alma imkanı verenlerden birisiydi. Zira o öyle eli kolu bağlı kalacak bir fıtrat değildi. Elindeki imkanlar boykotun değirmeninde öğütülse de piyasayı biliyordu ve çoğu zaman yeğeni Hakim İbni Hizam'ı devreye sokup elinde kalan ne varsa onları gizlice Şibbi Ebi Talib'e ulaştırıyor ve böylelikle açlara çare, açıklara da sütre oluyordu.